Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, yirmi üç yirmi dokuz Mayıs haftası haftalık burç yorumuna hoş geldiniz. Bakalım bu hafta koçları neler bekliyor sevgili koçlar. İçinizde birikmiş müthiş bir enerji var ve bu enerjiyi bu hafta itibariyle açığa çıkarabilecek, kullanabileceksiniz. Bir anlamda alışık ve tanıdık olduğunuz aktif enerjiye tekrar kavuşuyorsunuz. Bu da yeteneklerinizi tekrar aktif kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Yani üzerinizdeki atalet bitiyor. Girişimini önceden başlattığınız herhangi bir eğitimin, iş başvurusunun süreci bu hafta tetiklenecek demektir. İç dünyanızda ise kimi konuları henüz çözebilmiş değilsiniz. Evet, dış dünyayla ilişkinizde hareketleniyorsunuz ancak iç dünyanızda anlamlandıramadığınız bir duygudasınız ya da tanımlayamadığınız duygular yaşıyorsunuz. Öz değerinizle ilgili sıkıntı duyabileceğiniz, kendinizi değerli hissetmekte güçlük çekebileceğiniz bir haftadasınız diyebilirim. Kiminiz annesinin kendisiyle yeterince ilgilenmediğini, kiminiz ise eşinden ya da ailesinden hak ettiği ilgiyi, değeri göremediğini hissedebilir. İlişkinizde ise oldukça ciddi ve tutarlı bir enerjide olacaksınız. Gökyüzü sizin adınıza daha aklı başında, daha kalıcı ilişkileri desteklemektedir. Haftanın enerjisinde sağlam, temelli, gelecek vaat eden ilişki biçimi hayatınızda belirginleşecektir. Maddi konularda ise sizin adınıza olumlu koşulların söz konusu olacağı bir haftadasınız. Gökyüzü harcamalarınızda tutumlu olmanız gereken bir haftayı işaret etmekte. Haftanın enerjisinde ise öfke kontrolünü sağlamanız önemli olacaktır. Fevri davranışlara açık bir haftadasınız ve bu konuda uyarmak istiyorum sizlere. Gökyüzü sizden her şeyden önce stressiz bir hafta geçirmenizi tavsiye ediyor. Stres ve tartışmalar sağlığınıza zarar verebilir. Yanlış anlaşılmalar nedeniyle aşk hayatınızda bazı iniş çıkışlar olabilir. Bu hafta ilişkinizi geliştirmek için çalışmalısınız. Partnerinizin sağlığına dikkat edin. Aksi takdirde durum daha da kötüleşebilir. Bu hafta para kazanma konusunda size yardımcı olacak. Seyahat etmek isteyebilirsiniz ancak bütçenize de dikkat edin. Harcamalarınızı artıracak aile yükümlülükleri size emanet edilebilir.
Bu hafta yapılacaklar listenizi tamamlamaya çalışın. Geçmişe takılıp kalmayın. Zayıflamış, bağışıklık ve hoş olmayan düşünceler konsantre olmanızı zorlaştırabilir. Sevgili koçlar, haftaya biraz içe çekilerek, yalnız kalmak isteyerek de başlayabilirsiniz ama eğitim, kardeşler, yakın mesafe, seyahatlerle ilgili güzel gelişmeler olacak bu hafta içinde. Merkür'ün Boğa burcundaki retro etkisiyle de üç Haziran'a kadar devam ediyor. Maddi kaynaklarınız, para konularıyla ilgili yeni anlaşmalar yapabilirsiniz ama dikkatli olmalısınız. Ayrıca daha önceden planladığınız ve maddi kaynaklarınızı ilgilendiren konular varsa da bu konuları hayata geçirmek isteyebilirsiniz. Hafta sonunda Venüs'ün Boğa burcuna geçmesiyle maddi kaynaklarınızı geliştirecek fırsatlar yakalayabilirsiniz. Kadınlardan yardım ve destek de görebilirsiniz. Eğer bu süreçte bir borca girerseniz de daha rahat şekilde ödemesini gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca Mars'ın Koç burcu etkisiyle önümüzdeki bir buçuk ay daha hareketli ve girişken olabilirsiniz ama tartışma ve kavgaya da meyilli olacaksınız ve dikkatli olmalısınız sevgili koçlar. Kronik rahatsızlıklarınız varsa artabilir, baş ağrılarınız artabilir. Yüksek tansiyonu olanlar da dikkat etsinler. Alt baldır, toplar damarlar, dolaşım, cilt problemleri, kemik ağrıları da tetiklenebilir. Bol su için, temiz havayla tem- temas edin. E, yürüyüş ve egzersizler, e, bolca çiçeklerle uğraşmak size iyi gelebilir. Mars'ın sizin burcunuza geçmesiyle işte önümüzdeki kırk beş günlük süreç içinde hızınızın artacağı günler e, yaklaşıyor. Kazalara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hakkınıza girilen her türlü enerjiden kurtulmak isteyeceksiniz ve çevrenizdeki kişiler tarafından bu durum şaşkınlık uyandırabilir gibi görünüyor. iki bin yirmi Ağustos ayını düşünün. E, o günlerde eğer bir yara aldıysanız, yara aldığınız konularda yaranızı sarma vakti de olabilir belki şimdi, kim bilir. Bu hafta parasal konularda temkinli adımlar atmanızı önerebilirim. Harcamalarınız artabilir ya da eğer ki toplu bir paranız varsa ev, arsa alırken de temkinli davranmanız gerekiyor, önemli. Sizden borç para isteyenlere karşı da dikkatli olun. Çünkü bu hafta verdiklerinizi geri alamayabilirsiniz.
Evet sevgili koçlar ve yükselen koçlar, hafta başında kariyerinizle ilgili sağlam destekler alabilir, hedeflerinize ilerleyebilirsiniz. Açıkça söylenmese bile arkanızda sizi kariyer anlamında destekleyen kişileri de hissedebilirsiniz. Hayatınızda gelişmenizi sağlayacak fırsatlar yakın çevrenizden gelebilir. Kazançlarınız ve harcamalarınızla e, ilgili geçmişten gelen sorunları çözmek için de harekete geçebilirsiniz. Kendinizi iyi hissettiğiniz sosyal çevreler de olabilir. Eski arkadaşlıklarınızdan destekler alabilirsiniz. Kimileri arkadaşlıktan aşka dönüşebilir. Sağlam ilişkilere adım atabilirsiniz. Hafta ortasından itibaren daha enerjik, canlı ve coşkulu hissedebilir. Hedefleriniz için harekete geçebilirsiniz. Kariyerinizle ilgili fikirlerinizi hayata geçirebileceksiniz. Bununla birlikte hafta sonuna doğru sağlığınıza da dikkat edin. Kendinizi çok yormamaya özen gösterin. Kazançlarınıza yönelik geleceğinizde de önünüze gelen fırsatları değerlendireceğiniz bir hafta olabilir. Evet sevgili koçlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu, keyifli, neşeli bir hafta geçirmenizi diliyorum ve videomuzu güzel bir olumlamayla sonlandıralım her zamanki gibi. Evet, benden sonra tekrar edin. Ben hayatın tüm güzelliklerine kendimi açıyor ve onaylıyorum. Şükrettiğim her şey artarak ve çoğalarak bana geliyor. Hayatımda sürekli bolluğa izin veriyorum. Hayatımda sürekli bolluğu memnuniyetle karşılıyorum. Oldu, oldu, oldu. Artık eminim ki benim için her şeyden yeteri kadar var. Bu evrende ve sınırsızca bana geliyor. Oldu, oldu, oldu. Bunun için teşekkür ediyorum ve şükrediyorum. Evet, şükürler olsun. Bu uzun derseniz kısa bir olumlama. İstediğim işi kolaylıkla yapıyor ve bol para kazanıyorum da diyebilirsiniz. Hayatım sürekli en güzel şekilde değişiyor ve gelişiyor. Şükürler olsun da diyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve ayrıca beğenerek, abone olarak destek verenlere de çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.